Vur abi, gol. Al topu dön. Scarlett golünü atıyor arkadaşlar. iki bir dakika yetmiş beş. Neden olmasın diyoruz. Neden olmasın arkadaşlar. Abi çok iyi. Scarlett. Scarlett vurdu. Lan gol. Gol. Scarlett. Scarlett dakika seksen beş, üç iki. üç iki mi? İnanamıyorum şu anda. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA kariyer serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Aslan'a bir teklif gelmiş arkadaşlar. bir milyon euro gibi bir teklif. Bu kim ya? Ben bunu fazla bilmiyorum arkadaşlar. Evet, e, piyasa değeri de arkadaşlar böyle bir şey zaten. Ben bu teklifi kabul ediyorum. <clears throat> Giderse devre arasında bu parayı biz kullanırız, öyle söyleyeyim. E, şimdi arkadaşlar Konya ile bir maçımız var. Kazanmamız lazım gene. Şu an bence bizim yıldızımız çok güzel parladı ya. Takımımız on numara yani. on numara beş yıldız. Sadece e, böyle ardı arkası kesilmeyen galibiyetler lazım bize, sürekli devam eden. Şu anda o ivmeyi bence yakaladık. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Forma iki karışmasın. Evet, Konyaspor Ankaragücü. Konya'ya gidiyoruz. Deplasmana gidiyoruz. Zor bir maç.
Of the moment, in imperious form and the leading marksman in the league.
Evet arkadaşlar, Mokoko görüntülerde maç başlıyor. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Evet, Konyaspor ev sahibi maça başladı. Güzel pres yaptı, kaldık orada. Devin.
Beşiktaş. What do you expect this
Devin hadi oğlum gönder oraya. Mokoko. Mokoko. Mokoko vurdu ve gol. Dakika yedi. Mokoko.
What they were hoping for.
Gol atıyor Ankaragücü. Deplasmanda bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Aman abi çok güzel. Mbamba araya girdi. Mbamba tekrar araya girdi. Altyapı oyuncusu. Lavia. Lavia gidiyor. Hadi oğlum, Devin oynadı. Devin. Devin vurdu. Kaleci son anda. Hadi be. Şöyle ince bir çalım denedi. Muazzam bir çalım. Bir şut kalecinin üzerine. Eren Türk.
The goalkeeper's ball.
Osmanoğlu oynadı. Marlon. Marlon. Hoca, hoca. Ver kırmızıyı. Ver abi. Bak arkadan kayıyor ya. Topa da kaymıyor adam. Yani ikidir sarı veriyor. Net kırmızı ya. Abi sarı ver. Kırmızı kart. Evet, hakem bizi şaşırttı. Halil Umut Meler. Uğurcan Yazlı'ya Yazılı pardon, düzeltiyorum. Ee, kırmızı kart gösteriyor. Bakın ya, şöyle bir şey yok yani. Direkt adamın ayağına kayıyor arkadaşlar. Oo arkadaşlar, Konya geliyor. Tehlike büyük gibi. Evet, çok kötü yere yolladı.
On deck.
Evet gittiler. Pavicic vurdu ve gol. bir bir ama kırmızı kartları var arkadaşlar. Ben her alandan olumlu bakıyorum ya.
And determination.
Her türlü bence bize bu maç. Bakalım.
So
Yusuf Mokoko. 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 Mokoko vurdu ve gol. Dakika kırk üç. Yusuf Mokoko. Golünü atıyor. iki bir öne geçti Ankaragücü Konyaspor karşısında. Arkadaşlar yani bir şey demiyorum ya. Daha bir şey demiyorum ben.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and there's certainly no doubt about the finish.
Muazzam bir oyuncu ya. Muazzam. Tek kelimeyle muazzam bir oyuncu arkadaşlar.
He really hits it with...
is moving again.
Bu sezonda bence ligde gol krallığına oynayacak.
Anyone's guess how this is going to finish. two one currently.
Evet orayı faul vermedi ya. Gönder oraya oğlum. Mokoko'nun önüne Mokoko.
So two minutes to be added on at the end.
Döndü.
It's there for him.
Hadi. Bir şut geldi kaleci.
Wait.
Well, as you can see, the hosts have controlled the possession, but without
Uf, çok iyi girdik. Muazzam da bir pas geldi Mokoko.
Oh, they could be in here, Stuart.
Mokoko. Mokoko vurdu ve gol. üç bir, dakika altmış bir. Yusuf Mokoko. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Mokoko galiba üç tane gol attı ya.
Five. Well, that's a pass of high quality.
Uf, atar herhalde.
And the ball is loose.
Kaçırdı.
And in at the second time of asking.
Oha. Bayağı bir boşta kaldı ama ya.
Just
Bayağı bir boşta kaldı yani. O ara top almamız lazım orada.
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky.
Arkadaşlar bu arada Konya bir kişi eksik. Bence iyi oynuyor.
He makes a...
And he takes it on.
Bir şut geldi. Hadi direkten döndü ya.
And touched onto the frame of the goal.
Böyle bir şey yok ya.
Well, the goalkeeper got there in the end.
Ters ayağıyla vurdu bir de arkadaşlar. Çok güzel. Ah be geçmedi.
Good work to win it back right up.
Bu arada maç bitti. Çok güzel ya.
And so the final whistle here.
üç iki kazandık.
The visitors come out on top, Stuart.
Maçın adamı Mokoko arkadaşlar. üç golle. Gerçekten dört deneme ve üç gol.
Well, Derek, it was very competitive.
Bence çok başarılı. Bir tanesi var hele ki kaleci çıkardı onu, yoksa orada da bayağı bir iş yapacaktı. Mokoko, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet bakalım sıradaki maçımız e, kiminle olacak? E, zor bir maç geçirdik. O kesin. Ama kazandık sonuç olarak. Ve ligde liderliğe oturduk arkadaşlar. Maç fazlasıyla Trabzonspor'un önüne geçtik. Evet bizim için çok güzel bir şey bu. Öyle söyleyeyim. Bir gol krallığına da şuradan bakalım. Evet Mokoko on iki golle gol kralı şu anda arkadaşlar. İkinci Enis Bardi Trabzonspor'dan. Yani şu an tek rakibimiz o gözüküyor. Ona da bir fark atarız ve Enis Bardi arkadaşlar santrafor oyuncu değil. Yani çok gol atabilecek bir oyuncu değil. Nasıl o kadar attı merak ediyorum. Evet e, kadromuz gene aynı arkadaşlar. Maça başlayalım. Kasımpaşa'yla maçımız. Bakalım, diliyorum kazanırız. Evet arkadaşlar Mokoko maç öncesi gene gözlerimizin önüne geliyor.
All eyes on one man. What a fabulous start to the season for him.
Bakalım Eryaman Stadyum'da Ankaragücü Kasımpaşa.
Does he have more goals in his future? Stay with us. Hi, everyone. It is an absolutely splendid day for football, and we're looking forward to the game.
Gene kaybetmememiz gereken bir maç arkadaşlar. Şampiyonluk yolunda gidiyoruz biz. Evet Lavia.
They're easy.
Döndü Pedrinho. Pedrinho abi ne oluyor ya?
Well, advantage with them.
Böyle bir şey var mı ya?
Referee says play on.
Döndü Devin.
And the counter looks on here. Options available.
Tekrar Mokoko. Mokoko'dan ince bir çalım.
Chances on.
Mokoko gidiyor. Mokoko. Mokoko.
Moukoko motorcu golünü atıyor. Ters ayağıyla arkadaşlar. Gene kalecinin uzanamayacağı bir köşe atıyor.
Well, here we can see it again, and he does so well to skip behind the defender.
Moukoko. Atamaz dedim ters ayağı diye ama gene attı arkadaşlar.
It just buys him that bit of time to get his shot away.
Çok sert vuruyor topa ya.
That's a really nice goal.
Biz yaptık. Alırsak tehlike olur. Aldık mı?
Do like to press whenever they can.
Aldık evet. Moukoko orada topu kaptı.
A good and fair challenge.
Bir pas Pedrinho. Pedrinho döndü.
And threading it forward.
Nusa vurdu ve gol!
Two quick goals.
Nusa!
Will it turn out to be the two-punch knockout?
Nusa golünü atıyor. Dakika otuz altı. Ankaragücü dağıtıyor Kasımpaşa adeta. Antonio Nusa. Arkadaşlar bence çok güzel ya.
Well, let's see this again.
Vallahi takım yani şurada şu pas al da at dedi yani resmen.
The vision to play this through ball is superb, and his movement so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head: smash it as hard as possible.
Orada Pedrinho al da at dedi Antonio Nusa'ya.
What a good goal.
Nusa'dan da gerçekten çok güzel bir vuruş diyeyim. Sonuçta genç bir oyuncu. Neyse arkadaşlar, ben burada simüle ediyorum hemen maçı. iki sıfır öndeyiz zaten. Tahmin ediyorum yenilmeyiz. En kötü berabere kalırız. Bakalım. iki sıfır oldu. Tamam, sıkıntı yok. Demek bizim takım daha iyiymiş. Evet bu arada arkadaşlar Trabzonspor Antalyaspor'a iki bir kaybetti. Bakın şu anda ikimizin on bir maçı var ve üç puan fark açtık arkadaşlar. Çok güzel ya. Efsane. Evet bakalım sonuncu kim ya? Sonuncu Ümraniye, Kasımpaşa. Evet, yendiğimiz Kasımpaşa sona düşmüş. Antalyaspor, Kayseri, Hatay, Sivas, İstanbul, Giresun, Konya, Fenerbahçe. Fenerbahçe kaçıncı? onuncu. Evet sıradaki maçımız da Fenerbahçe arkadaşlar. Skorlar ve fikstürler bölümünden baktım da evet sıkıntı. Tehlikeli bir takım ve kazanması lazım bildiğim kadarıyla şu an şu durumdayken kesinlikle kazanması lazım. Bence çok asılacaklar o maça. Ama bakalım. Fenerbahçe yani şu anda bilmiyorum. Karşılaşacağımız en zor rakip herhalde. Kadro olarak. Bakalım ya. Kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Kazanmak zorundayız ve Ülker Stadyumu'na gidiyoruz. Çok tehlikeli ya. Aşırı tehlikeli bir maç. Bakalım. Evet arkadaşlar.
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real.
Yağmurlu bir günde Ülker Stadyumu'nda Yusuf Moukoko kameralara geliyor. Son üç maçta altı gol attı.
We have all the action for you live.
Çok tehlikeli bir oyuncu. Fenerbahçe bakalım nasıl bir önlem alabilecek bir oyuncuya. Gerçekten burada seyirci baskısı çok yüksek.
Istanbul, a city of contrasts. Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Oyuncuların üzerinde olacak yani ondan eminim. Ama kazanmaya çalışacağız. Vermeyeceğiz. Hiçbir maçı vermeyeceğiz.
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring
Ankara gücü olarak, Ankara güçlü olaraktan adamın ayağını kıracak ya.
Of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Evet Lavia hadi be. Tekrar Lavia'nın önüne. Lavia. Lavia.
Hopefully,
Döndü yukarı.
the net.
Moukoko gol atıyor.
It is the ideal opening.
Yusuf Moukoko döndü Fenerbahçe taraftarına, ben buradayım diyor. Evet arkadaşlar, Ankaragücü bir, Fenerbahçe sıfır.
well, here's the...
Uf, çok iyi bir müdahale.
Using his body to keep the referee felt he had to blow the whistle.
Mbappe'den ne oldu? Ne oldu? Elime mi vurdu ya? Ben orada faul olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal elime çarptı arkadaşlar. Evet bakalım.
Chance to equalise here.
Bazunu. Bazunu dışarıya attı.
Oh dear, oh dear, he's gone and put it wide.
Dışarıya attı. Bir Panenka gibi bir şey yaptı orada arkadaşlar ama dışarıya gitti top.
Well, he's tried to scoop that in the corner, but he's just got it wrong.
Oynadı Moukoko'nun önüne Moukoko.
Do they mean business on this occasion?
Moukoko.
Moukoko golünü atıyor. Yusuf Moukoko. Fenerbahçe'yi yıkıyor. Daha ilk yarıdan yıkıyor. Evet.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal.
Ankaragücü taraftar çıldırıyor adeta arkadaşlar.
And when he gets onto it, he decides to go for power.
Gene sağ ayağıyla ters köşeye muazzam bir şut.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Altay'ın yapacağı hiçbir şey yok. Luka Romero.
Might really be able to trouble them here.
Döndük Moukoko.
Fruitful looking attack.
Moukoko. Moukoko. Dakika otuz üç.
Masterclass in finishing.
Dakika otuz üç.
Just can't stop him today.
Yusuf Moukoko neler yapıyor öyle? Neler yapıyor öyle Yusuf Moukoko. Adama çarptı tamam ama arkadaşlar güzel gol ya. Yani
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
çok güzel gol ya.
He makes the perfect connection.
Sol ayağına geldi bu sefer arkadaşlar.
There's so much pace on it.
Evet, ayağına çarpıyor defans oyuncusunun.
It's a great goal.
Yoksa büyük ihtimalle kaleci alırdı bunu zaten arkadaşlar. Evet, şurada defansın ayağına çarpıyor. Kontrpiyede kalıyor Altay ve golü yiyor arkadaşlar. Hatta kalede İrfan mı var ya? İrfan Can var herhalde kalede.
Blistering Aziz.
Buradan döndürebileceğini düşünmüyorum. Ayrıca ben böyle bir skor beklemiyordum.
Valencia.
Büyük ihtimal bu yüzden Fenerbahçe şu anda onuncu.
So the referee brings the first half to an end, and it's the visiting fans who'll be the happier of the two, Stuart.
Kötü oynadığı için ve şu an gerçekten çok kötü oynuyor Fenerbahçe. Çok açılıyor dediğim gibi. Devamında da golleri yedi zaten. Evet arkadaşlar, ee, hemen buradan sonuca gel diyelim. İnşallah <laughs> berabere falan olmaz üç sıfırdan. E, dört sıfır olmuş hatta arkadaşlar bakın. Bir gol daha gelmiş. Dakika yetmiş dörtte Devin atmış. Çok iyi ya. Ankaragücü gerçekten arkadaşlar rekorları kıra kıra gidiyor. Bu arada bakalım e, Enis Bardi gol atmış mı? Bakalım hemen. Enis Bardi iki gol daha atmış. Hatta üç gol mü ne atmış? Çok iyi ya. Vallahi adam peşimizden geliyor. Evet, Gavin Bazunu bakalım onunla ilgili bir haber var. Gol yenmeyen maç altı. Hatta bu haberin detayına girelim bence. Evet. Gol yenmeyen maç lideri Gavin Bazunu arkadaşlar. Videomuzun başlığı olur büyük ihtimalle veya farklı bir şey yaparız. Ama Gavin Bazunu gerçekten çok iyi. Gol yenmeyen maç altı, maçlar on iki, yenilen gol dokuz. Ortalama maç reytingi yedi nokta yedi, çok iyi. Güzel, dört milyon euro da bir e, değeri var. Evet. Yani Ankaragücü, evet, şampiyonluk yolunda Ankaragücü için yeni adım. Çok iyi. Şampiyonluk yolunda e, Ankaragücü takımının sıradaki rakibi ligin alt sıralarında yer alan Fenerbahçe Spor Kulübü, gerçekten çok aşağılayıcı oldu bu. E, şampiyonluk mücadelesi veren takımın bu maçtan üç puan ayrılmasını kesin gözüyle bakılıyor. Evet ki gerçekten öyle oldu. Kazandık. Ankaragücü şampiyonluk yolunda devam ediyor. Lig lideri ligin alt sıralarında yer alan rakibi karşısında etkileyici bir performans sergileyip üç puan aldı. Fenerbahçe Spor Kulübü doksan dakika boyunca varlık gösteremezken Ankaragücü bu sonuçta liderliğini korudu diyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki maçımıza bakıyoruz. Bir sonraki maçımız Antalyaspor'la.
Yani bu da tehlikeli bir takım. Zor bir takım değil, tehlikeli bir takım ama Antalya. Gene aynı kadroyla çıkıyorum arkadaşlar. Bozmak istemiyorum kadromu. Fakat şuradan e, Scarlett'ı deneyeceğim bu maç. Moukoko'yu çıkarmak istemiyorum ya. En kötü çift forvete geçerim arkadaşlar. Scarlett'ı oynatacağım. Çünkü onda da bir potansiyel görüyorum arkadaşlar. Çok tehlikeli bir oyuncu. Çünkü ne zaman oynasa golünü attı. Öyle bir oyuncu Scarlett.
Hat-trick in his last game.
Evet arkadaşlar, lig lideri Antalyaspor'la karşılaşacak.
Will he prosper once more? We'll have the action on E A T V.
Eryaman Stadyumunda çok güzel bir zevkli bir maç olacak.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Ondan eminim. Bakalım arkadaşlar, maçımız başladı.
I'm Derek Ray.
Luka Romero güzel bir pas.
Anticipates a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Moukoko'nun önüne Mokoko. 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 Bu ne?
Not bad for starters.
Bu ne abi?
They take an early lead.
Bu ne? Mokoko sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar gole bakar mısınız? Vallahi yemin ederim korner olsun diye vurdum. Yemin ediyorum sizlere.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
Uf. Bu arada kaleci dokunmuş. Ben direkt öyle gitti sandım ya. Top bir anda havalandı ya arkadaşlar.
That's a top-class finish.
Güzel bir pas.
And the referee is quite rightly letting it go.
Pedrinho'nun önüne Pedrinho. Tehlikeli bir oyuncu.
Moving into the advanced position.
Pedrinho gönderdi Moukoko'ya. Mokoko vurdu ve gol.
Opportunity. That's his brace.
Vurdu ve gol.
They just can't keep him quiet.
Golcümüz Mokoko dansını yapıyor şu anda. Takımca Mokoko alay eder gibi. Bu dansın adı ne bilmiyorum ama <laughs> güzel bir dansa benziyor arkadaşlar. Antalyaspor ilk on dakikada yıkıldı.
Well, here's the replay, and it's a really good bit of play. Watch how he turns his marker and then has the composure to finish.
Dakika on, iki sıfır.
That's a top-class goal.
iki golün de sahibi Yusuf Mokoko. Bu maçı da arkadaşlar simüle edebiliriz.
So two nil now.
Bir pas denedik orada, o da olmadı. Neyse arkadaşlar, ilk yarı böyle bitti.
And half-time it is.
Bu maçı da aldık büyük ihtimalle, ondan dolayı fazla detaya girmeyeceğim.
An acceptable score.
Maçı direkt simüle edeceğim, öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Sonuca gelelim, inşallah berabere kalmayız. Evet güzel, iki sıfır bitti. Çok iyi bizim için. Yani muazzam ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki maçımız kiminle? Ee, tehlikeli bir takımsa yandık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evet, Hatayspor tehlike arz eden bir takım arkadaşlar. Sıkıntı bir takım. Evet, Enis Bardi bir gol daha atmış. Mokoko gollerine devam ediyor ama arkadaşlar. Bakalım Moukoko'nun farkı açması lazım ama büyük ihtimalle zaten gol kralı olur o. Tahmin ediyorum. Evet, e, Mokoko yetmiş bir gücüne yükselmiş bu arada. O kadar gol atarsa ben de yükselirim ister istemez yani. Evet, Mbamba altmış beş zaten. Bazunu yetmiş. Devin altmış bir. Devin'den bir çıkış bekliyorum. Yalan yok. Devin'den şöyle güzel bir çıkış bekliyorum.
On E A T V.
Evet.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football, and we're looking forward to the game.
Antakya Atatürk Stadı'nda. Deplasmandayız arkadaşlar. Evet, Devin. Devin'den gene şık bir çalım. Devin döndü Moukoko'ya.
For Yeni
Mokoko.
Well, it's through on goal here, Derek.
Malatyaspor.
Sıyrıldı orada adeta Mokoko. Döndü aşağı. Devin vurdu kaleci.
It's a great stop.
Well, his reflexes are so...
Keşke vursaydım ya. Kaptırdık. İyi çıkamadık arkadaşlar. Ama bu pas hatalını azalttık diye düşünüyorum.
Running with the ball confidently.
Eski oranla.
Can he put them in front?
Oha artık ya. Oha artık yani, adamla kalenin içine girdi ya.
Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was.
Ya Yusuf Mokoko.
Takes it on. Well, what a stop that was.
Mokoko. Kaleci çok iyi aldı ya.
Gole çok yaklaştık arkadaşlar. Abi çok iyi. Güzel pres. Uf.
They're not giving their opponents any time to breathe.
Of of of. Neyse arkadaşlar, ilk yarı bir sıfır.
So we're at the halfway stage and a little twist here.
Soyunma odasına gidiyoruz. Hatayspor iyi direniyor bize karşı.
We
Öyle fazla net pozisyonumuz yok. Bir tek ilk yarının ilk on dakikası çok tehlikeli geldik. Sonrasında tam tersine döndü işler. Evet, e, Hannibal Mejbri'yi oraya alayım mı diyecektim de şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Ya da boş verin ya. Ya da dizilişten yapalım mı? dört dört ikiye geçebiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Sol kanat Musa'yı buraya alalım. Mejbri ile e, Scarlett'ı değiştireceğim. Mejbri'yi almıyorum arkadaşlar. Onu sonra deneyeceğim. E, Pepe ile de Lavia'yı değiştirebiliriz. Çünkü bu maçı kazanmamız lazım. Ne yapıp ne edip bu maçı bir şekilde kazanmamız lazım arkadaşlar.
Well, it was certainly a chance to get...
Evet.
Oh, it's developing nicely for them here.
Mbamba. Onu alman lazım.
Chance to finish.
Oo, iki sıfır arkadaşlar, dakika altmış altı. Şimdi de biz yıkılıyoruz ister istemez. Aa. Vur abi, gol. Al topu dön. Scarlett golünü atıyor arkadaşlar. iki bir dakika yetmiş beş. Neden olmasın diyoruz. Neden olmasın arkadaşlar.
Tremendous goal. Well, back up. Ognjen Vranjes.
Çok güzel bir pas Mokoko'ya. Mokoko.
Now, let's see what they can do.
Mokoko döndü.
Oh, what an opportunity.
Mokoko. Mokoko. Yusuf Mokoko. iki iki dakika seksen iki, kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Yusuf Mokoko golünü atıyor. Ağları deldi gene. Çok sert bir şut kalecinin gerçekten.
Well, here we can see it again.
Yani şurada bakabilirsiniz arkadaşlar çaresizliğine.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Buna bir şey yapamaz işte.
And there's certainly no doubt about the finish.
Bakın yani hiçbir şey.
He really hits it with power and accuracy.
Çok sert vuruyor çünkü.
Nothing the keeper can do about that.
Arkadaşlar çevirebiliriz. Niye olmasın ya?
So back underway, the game having been squared at two two.
Niye olmasın? Evet, gene bir pas hatası yaptılar. Rakip şu anda dökülmeye başladı yavaş yavaş.
On the attack, is there to be late excitement?
Abi çok iyi.
Excellent refereeing.
Scarlett.
Chances.
Scarlett vurdu. Lan gol. Gol. Scarlett. Scarlett dakika seksen beş, üç iki. üç iki mi? İnanamıyorum şu anda. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease.
Yani ben vallahi top dışarı çıktı sandım ya.
Just a change of pace. And when he gets onto it, he decides to go for power.
Öyle bir şut attı ki kaleci atlamadı bile arkadaşlar.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Scarlett. Demiştim ama size oynatacağım diye. Bizi kurtardı gene ya. Çok iyi ya. Çok iyi abi. Dane Scarlett altı maçta üç gol. Çok güzel bir alternatif Mokoko'ya.
Five minutes left.
Hatayspor'u gene hata yaptılar. Arkadaşlar öyle bir düştü ki oyundan Hatayspor şu an.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Dikkat etseniz sürekli hata yapıyorlar. Abi offside ya. Neyse.
Oh, lovely ball.
This could be the equaliser.
Of, kaleci Gavin Bazunu.
Still an opportunity.
Hadi oğlum. Çok iyi be. Hoca bitir.
And there goes the final whistle.
Bitti. Bitti. üç iki kazandık arkadaşlar.
True to form this.
iki sıfırda dakika seksenden yetmişten sonra üç ikiye
We spoke earlier about the fantastic away record.
Well, it was tight, but yet again, they delivered.
çevirdik. Yani yirmi dakikada üç gol. Muazzam. Muazzam arkadaşlar. Bundan iyisi olamazdı. Bundan iyisi olamazdı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bir maç kazandık ya. Efsane bir maç kazandık. Ee, burada da videomuzu kapatayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda bakalım kiminle maçımızı yapacağız. Sıradaki maçımız kiminle? Kayserispor tehlikeli bir rakip. Çağdaş Atan Hoca'nın rakibi. Öyle söyleyeyim. Bu arada otuz beş puanla birinci olduk. Mokoko on dokuz golle birinci, Enis Bardi on üç gole ulaşmış. O da iyi geliyor arkadan, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.